Arkadaşlar Ecrin Eğlence Merkezi'ne hoş geldiniz. Kar yağdı. İlkbaharda kar yağdı. Nasıl? Şöyle bakın. Vay. Elimin şeklini aldı artık. Bu benim şifrem. Evet. <laughs> Nasıl şifre? Çok komik. İşte kar yağdı. Wow. Arkadaşlar şu an e, ışık iyi olmadığı için çok üzgünüm. Tabii şu an balkondayım. O yüzden iyi olmadı. Daha net gösterebilmek için size. Oh. Her yeri kar kapladı arkadaşlar. İlkbaharda da yani e, şu an buradan şeyi Şu an buradan şeyi öğreniyoruz. İlkbaharda olsa hava soğuk olabilir, kar yağabilirmiş. Her neyse ben şu an dondum. En iyisi içeri geçeyim. Oo, dondum. Kafama kar yağmış. Saçlarımda kar var. Her neyse arkadaşlar. Yeni aksesuarım bu olacak. Aksesuarlarım demem lazım galiba. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.